Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size harika bir tarifle geldim. Bu sefer hem kahve içeceğimiz hem de kilo vereceğimiz muazzam bir tarif. Hem de sadece iki malzemeyle. Ben diyet yaparken faydasını gerçekten gördüm. Hani internette yazıyorlar işte 7 günde 5 kilo verdiren falan, asla böyle bir şey yok. Yağ yakımında ciddi anlamda etkisi tartışılamaz. Özellikle de spordan önce veya spordan sonra. Ciddi anlamda etkisi var. Fakat 7 günde 5 kilo vermek gibi bir şey söz konusu değil. Zaten amacımız da hızlı kilo vermek değil. Tarif gerçekten çok pratik. Birazdan anlatacağım zaten size. Aslında günlük hayatta kahve kullanımını siz de benim gibi çok seviyorsanız diyette vazgeçilmezim haline gelen kahveyi siz de bu şekilde tüketebilirsiniz ve faydasını göreceksiniz. Hiç öyle gidip de ürünmüş, hapmış, ilaçmış bu tarz şeylere gerçekten gerek yok. Hem içeriğinde ne olduğunu bilmiyoruz. Hem de yani hem paramıza hem sağlığımıza yazık biliyorsunuz. Bu yüzden de çok pratik, artık herkesin bildiği, herkesin araştırdığı, bilgili olduğu bir dönemde olduğumuz için evde bulunan basit malzemelerle, doğal antioksidanlarla kilo vermek çok çok daha pratik. O yüzden ben de size şimdi çok güzel bir yağ yaktıran kahve tarifi yapacağım. Bakalım nasıl olacak? Gelin hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi malzemelerimiz Türk kahvemiz ve toz tarçınımız. Bunlar arkadaşlar benim gibi gün içerisinde Türk kahvesi tüketmeyi çok seven varsa aranızda gerçekten çok güzel bir tadı var yani, şüpheniz olmasın. Ama yine kahve sevmeyen insanlar da olabiliyor. Onun için de kahveyi sevdirecek bir alternatif de diyebilirim. Hem yağlarımız yanacak hem de kahve içeceğiz doyasıya. Öyle düşünün. İsterseniz tarifi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi cezvemin içerisine benim bardağımın ölçüsü biraz büyük. Yani normal fincanda tüketmiyorum kahve içmeyi. Şimdi şu şekilde bir tatlı kaşığı, bardağım büyük olduğu için ben çay bardağında tüketiyorum. Bir tatlı kaşığı toz tarçın, bir tatlı kaşığı kahvemi ilave ediyorum. Daha sonra aynen bu şekilde benim ölçü bardağım bu şekilde çay bardağıyla suyumu ilave ettim. Burada şöyle güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra ocağıma koyacağım. Gördüğünüz gibi iki malzemeyle çok güzel yağ yakacağız. Geri dönüşleriniz benim için önemli arkadaşlar. Bunu kullandıktan sonra yorumlarımın altına bir ay sonra tabii ki spor ve diyetle güzel sonucunuzu yazarsanız çok mutlu olurum. Bunu bilmeyen yok zaten arkadaşlar. O yüzden de hiç gidip de bitkisel ilaçmış, ürünmüş öyle şeylere para vermeyin. Güzel bir şekilde kahvemizi yapalım. Evet, kahvemi ocağıma koydum. Kaynamak üzere.
Evet, gördüğünüz gibi kahvem bu şekilde. Her taraf çok güzel bir koku aldı. Kahvemizi arkadaşlar spordan önce ve spordan sonra gün içerisinde tüketebiliriz. Gerçekten ben etkisini çok gördüm. Umarım siz de görürsünüz. Ama dediğim gibi hiçbir şey tek başına etkili değil. Diyet ve spor şart. Bol eksiler diliyorum. Doğal olan iki malzemeyle nasıl yağ yakımını hızlandırabiliriz adlı çalışmamızdı bu. Kesinlikle denemenizi öneriyorum. Öğün aralarında aç karnına, günün herhangi bir saatinde, normalde diyette, ya ben bu aralar şunu duyuyorum birçok takipçimden, işte akşam çay içersek ya da kahve içersek ödem yapar mı gibi. Ben kesinlikle böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum ki öyle bir şey olsa bende etkisi olurdu. Ben bu kadar hızlı kilo veremezdim. Kesinlikle alakasının olduğunu düşünmüyorum ama tabii ki bir uzman bunu söylüyorsa ona inanmanızda fayda var. Ben böyle bir şeyde etki görmedim ki ben günde 8-10 kupa, fincandan bahsetmiyorum, kahve içen birisi olarak ve çayı çok tüketen birisi olarak böyle bir etkisini görmedim. Ama ki dediğim gibi bu tarçınlı kahvemizi içmenizi öneriyorum. Bir ay deneyin. Bence hiçbir şey kaybetmezsiniz. Evet, öyle 7 günde 5 kilo verip de buhar olmak gibi, buhar olup uçmak gibi bir şey söz konusu değil. Az önce de bahsettim. Ama ciddi anlamda spor öncesi ve spor sonrası diyetle beraber bu kahvenin fayda etmemek gibi bir şansı yok. Hepinize bol eksiler diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmazsanız çok memnun olurum.